Hayır, ben kazandım. Son defa ve kesin olarak.
Hayır! Hayır! Yardım edin!
Sakın yardım etme Tay.
Yapma, ona yardım edeceğini biliyorsun.
Tabii biliyor Tonton.
Distrax, hemen kuyruğumu tut.
Asla.
Hep böyle olmak zorunda değil Distrax. Sorun asla kratere sahip olmak değildi. Sadece paylaşmaktı, birlikte yaşamaktı. Sen de bu topluluğun bir parçası olabilirsin. Ama bir daha asla onu parçalamaya çalışmayacaksın. Bence artık hiçbir sorun çıkmayacak.
Senin hayatını kurtardı. Yani seni kurtarmasına izin verdin. Ya da seni kurtarması